Aslında benim tabii çok uzun bir hikayem var. Fakat şunu söyleyebilirim, çok küçük yaşta bir okul hayatım başladı. Böyle ebeveynlerin arkasından ağlayıp, ablam buna bir örnektir. E, dört buçuk yaşında bir okul hayatım başladı benim. E, o süreçte hızlıca ilerleyen, e, daha doğrusu işte çok başarılarla birlikte keşfedilen bir öğrenci oldum. Sonra hemen kayıtlarım falan başladı. İkinci dönem beni öğrenci olarak kaydettiler. Ee, sonra işte Ferit Melen vardı. Benim, e, bütün hikayemin aslında başladığı bir okul. Orada başladım, e, okul hayatına. Sonra lisede Mehmet Akif Ersoy Lisesi'nde süper bölümde devam ettim. Hazırlık okuduk. E, güzel bir İngilizce eğitimi aldık gerçekten. Hemen sonrasında tabii, e, üniversite hayalleri kurduk ama, e, bir yıl kadar daha hazırlanmamız gerektiğini fark ettik. Ben özellikle mimar, e, çok olmak istiyordum. Çünkü Mimar Sinan'ı dinledikçe gerçekten mimarlığın ne kadar özel ve önemli bir şey olduğunu fark ettim. E, tam bir Mimar Sinan hayranıydım. Denk geliyorduk tabii, denk geldiğimiz yerlerde açıkçası T V'den başka bir şey olmuyordu. E, sonrasında mimar olmak, e, isteyişim şöyle, restorasyon okudum. E, önce bir restoratör oldum. Sonra, e, dikey geçiş sınavıyla birlikte hemen Kıbrıs'ta, e, tam burslu, e, iç mimarlığı kazandım. Fakat hocalarım benim, e, iç mimarlıkta değil de aslında mimarlıkta olmam gerektiğini söylediler. Çok sevdiğim değerli hocalarımdı. Hepsi de çok kariyerli hocalardı. Hemen sonrasında mezun oldum. Sonra mezun olur olmaz aslında bir yurt dışı hayalleri, planları kurdum. Fakat, e, acaba artık başlamalı mıyım diye düşündüm ve dönüp buraya geldim. İlk ofisimi, e, mezun olur olmaz açtım. Ama sonrasında yetersiz olduğumu fark ettim. Çünkü hakikaten mimarlık bir derya. Ve, e, bilmeniz gereken birçok program oluyor. Tasarım anlamında, hakikaten tasarımı hissederek aktarma anlamında. Birkaç program için, e, hemen il dışına gittim. E, çok değerli iki tane hocadan, e, dersler aldım, programlar öğrendim. Sonrasında gelip gerçekten, e, üniversitede hayalini kurduğum, logosunu tasarladığım His Mimarlığı açtım. Evet, çok keyifli bir yer, e, çok, e, mimari anlamında, hakikaten özellikle tarihi anlamda çok zengin bir şehirde yaşıyorum. Van hakikaten dokunulması gereken, zenginleştirilmesi gereken, bir noktaya taşınması gereken, zirveyi hak eden bir il. Ve ben bu ilde bulunduğum için çok mutluyum. E, bu ilde tasarımlar yaptığım için çok mutluyum. Tasarımlara dokunduğum için çok mutluyum. Hakikaten bunları hissederek aktardığım için çok mutluyum. Evet, imkanlarımız oluyor. Hakikaten yaşayarak bir şeyler tasarlayabiliyoruz. Tasarladığımız şeylerle, e, müşterilerimizi etkileyebiliyoruz. E, bütçe sınırlaması olmayan yerlerde çok uçuk şeyler çıkarabiliyoruz. Bütçe sınırlaması olan yerlerde de yine çok güzel şeyler, e, yapmaya, çıkarmaya, çalışmaya çalışıyoruz. E, Takım arkadaşlarımız, arka ekipteki arkadaşlarımızla birlikte güzel işler çıkardığımız oluyor. Eee, özellikle kıvanç duyduğumuz projelerimiz oluyor. Böyle devam ediyor. Daha bence çok yeniyiz tabii ama çok daha büyük projelerimiz var. Çok güzel ilerleyen, beklediğimiz, eee, hayata geçirmek istediğimiz kendi alanımızda yine kendimizin ilgileneceği projelerimiz de var. Hem taahhüt anlamında ilgilendiğim, eee, hem de müşterilerimin istediği, hem kendim uygulamasına anahtar teslim yaptığım projelerimiz de var ama ben özellikle tarihi anlamda da çok etkili ve çok çalışmak istiyorum. Çünkü Van'da çok önemli adaların içinde manastırlar ve, eee, kiliseler var. Akdamar Kilisesi'ni artık herkes biliyor. Hakikaten Ermenilerin çok değer verdiği bir kilise olmakla beraber bu kiliselerle alakalı da, manastırlarla alakalı da çalışmalar düzenlemek istiyorum. Bakalım hayırlısı.
Başarılarınız daim olsun diyoruz.
Çok sağ olun.
Röportaj öncesi konuştuğumuzda His Mimarlığın isminin hikayesinden bahsettiniz bize. Bunu bir de sizden dinleyelim istiyorum izleyicilerimiz için.
Tabii. Eee, şimdi şöyle, His Mimarlık aslında Hicran İsaoğlu'nun ilk harfi ve, eee, soy ismimin ilk iki harfiyle alakalı. Fakat ben onu tasarlarken aslında his gerçekten mimarlığın ana temalarından bir tanesi. Yani ben yaşadığım, eee, bu coğrafyada gerçekten bir şeyler tasarlarken önce hissederek tasarlıyorum. Hissederek ve kendime aitmiş şekilde has-, e, tasarlıyorum. Ben içinde yaşay-, yaşayacakmışım gibi tasarlıyorum açıkçası. E, hissederek yaptığınız zaman gerçekten, e, her dokusu bile o kadar özel oluyor ki, e, işin sonunda baktığınızda o kadar keyifli bir çalışma ortaya çıkıyor ki ben zaten bunu şu hisle yapmıştım, şu hissi burada yaratacaktım ve ben bu hissi yaratmışım diyorum. E, evet, his mimarlık hikayesi tamamen, e, başlangıç olarak ismimden ama sonrasında da bence mimarinin ana teması olarak, e, şekillendi ve bu noktaya geldi.
Ne güzel efendim. Hangi tarz yapılara imza atıyorsunuz? Bunları dinleyelim sizden.
Tabii, şimdi şöyle söyleyeyim. Eee, açıkçası dediğim gibi ben restoratör de olduğum için tarihi yapılarla çok ilgilenmek istiyorum. Eee, şu an, eee, Bitlis'te bir tane, eee, tarihi bir Bitlis evi yapmayı planlıyoruz. Eee, sözleşmemizi imzaladık. Açıkçası beni çok, eee, heyecanlandıran bir projeyle ol-, proje olmakla beraber, eee, aynı zamanda tabii modern mimari noktasındayız artık. Teknoloji gerçekten modern mimari artık bize sunuyor. Modern mimari adı altında, e, Hakkari, ben aslen Hakkari'liyim bu arada. E, Hakkari'de öğretmen evini yaptık ve bence Hakkari'ye bir imaj kattı öğretmen evi. Modern anlamda hakikaten, e, çok görkemli, çok, e, iyi hizmet veren bir yer oldu. E, onun tasarımı bana ait. E, yine bununla alakalı, e, kafeler yaptık, fabrikalar yaptık. E, bence Van sektörüne çok önemli imza atacak çok büyük bir mantar fabrikası yaptık. Yak-, yaklaşık beş dönüme hakim.
E, ve bununla birlikte birçok fabrika yaptım. Yine Tatvan bölgesinde yaptım. Aslında ben biraz kapsamlı da çalışıyorum. E, çok yakın zamanda Kırklareli'nde bir bungalov otel projesi yaptım. Bu belki de beni en çok heyecanlandıran projelerden bir tanesi. Tabii ki konut projeleri yapıyoruz. Elbette ki bunlar da çok önemli ama tabii e, imaj olarak hakikaten sizi e, heyecanlandıran projeler arasında bu otel, hastane e, formatındaki projeler oluyor. Birçok ilçede yaptığım otel e, projelerim var hayata geçmiş. Çok yakın zamanda Edremit'te bir tane hayata geçecek. O da çok heyecan verici, çok e, güzel bir otel olacak diye düşünüyorum. E, yine bununla birlikte yaptığımız fabrikalar, hangarlarımız var, soğuk hava depolarımız var. Gerçekten yaptığımız yapılarla alakalı, e, yaptığımız çalışmalarla alakalı bir sunum yapmamıza müsaade etsinler. E, bence pişman olmayacaklar. Gerçekten burada iyi hislerle ayrılacağına eminim hepsinin de. E, çünkü sadece e, mimariye odaklı bir şekilde ilerlemiyoruz. Müşterilerimize de bir şeyler hissettirmek çok önemli.